Merhabalar, ben Murat. Bugün sizlere bilgisayarınıza nasıl format atabilirsiniz bunu göstereceğim. Öncelikle biz formatı flash belleğimiz üzerinden atacağız. Aynı burada görmüş olduğunuz gibi bir flash üzerinden Windows'umuzu flash'a yükleyeceğiz. Şimdi bu kısma geçelim. Fakat bu kısma geçmeden önce şunu söylemem lazım. En az sekiz gigabayt bir flash'a sahip olmanız lazım eğer Windows on yüklemek istiyorsanız. Ki ben bu format işini Windows ona göre yapacağım. Tabi I S O dosyalarını da U S B'ye yazabilirsiniz. Fakat ben Windows onun kendi sitesinden indirip Windows onun kendi aracını kullanarak format atacağım. Öyle daha güvenli bana kalırsa. Şimdi o kısımlara geçelim. Şimdi herhangi bir tarayıcınızın arama kısmına Opera olur, Chrome olur fark etmez, Windows on yazıyorsunuz ve Windows onun I S O'sunu Microsoft nokta com üzerinden indiriyorsunuz. Basıyorum sitesine. Daha sonra buradan Windows onu bilgisayarınıza yüklemeyi mi istiyorsunuz kısmındaki aracı indiriyoruz ve Media Creation Tool adı altında bir dosya inecek. Masaüstüme seçip kaydet diyorum ve dosya on sekiz nokta altı megabayt bir dosya. Media Creation Tool adı altındaki dosyamız masaüstümüze indi. Bu dosyaya iki kere tıklıyorum ve bu uygulama sayesinde kendimize Windows on format flash'ı oluşturacağız. Şimdi flash'ınızı takmanız lazım. Flash'ımı bilgisayarıma taktım. Gördüğünüz gibi geldi. En az flash'ınızın sekiz gigabayt olması gerekiyor. Onun dışında da maalesef yapamazsınız. dört gigabayt bir flash da maalesef olmaz. E, tabii eğer Windows on yüklemek istiyorsanız. Bu kısmı kabul et diyorum. Ve buradan başka bir bilgisayar için yükleme medyası U S B sürücü kısmını seçip ileri diyorum. Bu kısımda bu bilgisayar için önerilen seçenekleri kullan yerine Windows on ve mimari altmış dört bit, dilde Türkçe olacak şekilde seçip ileri diyorum. Ve U S B flash sürücü kısmını işaretliyorum. En az sekiz gigabayt olması gerekir diyor burada da benim de söylediğim gibi. Ben I S O dosyası indirmenizi önermiyorum. Kendi kursun yapsın, çok daha basit oluyor. Direktman bilgisayarınızda algılıyor. Çok daha iyi oluyor o yüzden. U S B flash sürücü kısmını seçip ileri diyorum. Ve flash'ınızı seçiyorsunuz burada. Eğer daha fazla flash'ınız varsa tek tek aralarında geçiş yapabilirsiniz ve tekrar ileri diyorum. Birkaç şeyi hazırlıyoruz dedikten sonra Windows'u indirmeye başlayacak ve aynen gördüğünüz gibi Windows onu indirip bittikten sonra da flash'ınız hazır hale gelecek. Bu kısımları göstermeyeceğim çünkü tekrardan Windows onu tekrar indirmeye gerek yok. Benim zaten böyle bir flash'ım var. Bu bittikten sonra da kapat diyeceksiniz ve bu kadar, başka da hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Kurulum bitip flash'ınızı taktıktan sonra flash'ınızın aynen bu şekilde gözükmesi lazım. Yani bu işaret olacak, bu şekilde gözükecek. Bu da kurulumunuzu başarıyla yapabildiğiniz anlamına geliyor. Şu bir hariç buradaki dosyalar olması gerekiyor. Bu şekilde flash'ınızı Windows Format U S B'si haline çevirebilirsiniz ve çok da basit bir işlem. Şimdi kurulum kısmına geçelim. Şimdi ilk başta Format U S B'mizi oluşturduktan sonra bilgisayarımıza takıyoruz. Şimdi bu kısımda biz Boot Manager kısmından yapacağız. Yani direktman oradan U S B'nizi seçeceksiniz ve Direkt kurulum başlayacak. Ben bu şekilde yapmanızı öneriyorum. Eğer BIOS'tan yaparsanız bazen sıkıntı çıkabiliyor. Şu sıkıntıdan bahsediyorum. Eğer BIOS'tan U S B'nizi en öne alırsanız kurulumu başlattıktan sonra yeniden başlatacak. Yeniden başlattıktan sonra yine tekrar kuruluma geçebilir. Böyle bir sıkıntı çıkabilir. O yüzden Boot Manager kısmından yapıyoruz. Bu bilgisayarda E S C kısmına basıyoruz ve bu kısım açılıyor. Ve Startup menü kısmından Boot Device Options'a gireceğim. O da F dokuz tuşu. Sizde F on iki olma ihtimali çok yüksek. F on iki tuşunuzu bir deneyin. Eğer hiç bilmiyorsanız alt kısımda o ibarenin yazması lazım. Boot menüsü ya da Boot Options tarzında bir şey yazması gerekiyor. O tuşu da size gösterir. Bastıktan sonra Boot Options menüsünden biz U E F I ile kuracağımızdan ikinci kısımda olan U S B Hard Drive'ı seçeceğiz. Ve buradan sonra da U S B Hard Drive U E F I olanı seçip Enter tuşuma basıyorum. Ve logomuz geldi. Bu kısımda bazı bilgisayarlarda kuruluma devam etmek için bir tuşa basın yazacaktır. Eğer kurulumu yapmak istiyorsanız o tuşa basacaksınız. Herhangi bir tuş olur, fark etmez. Tuşa bastıktan sonra kurulum başlayacaktır sizde de. Bazı bilgisayarlarda böyle bir şey olabiliyor. Gördüğünüz gibi Windows kurulum kısmımız geldi. Buradan ileriye tıklıyoruz. Şimdi yükle diyoruz. Ve kurulum başlıyor diyecek. Aynen burada görmüş olduğunuz gibi. Bu kısımlarda lisans koşullarını kabul edip ileri, benim size önerdiğim kesinlikle özel. Çünkü öteki kısımda tam olarak bir format atmış olmuyorsunuz açıkçası. Benim açıkçası size tavsiyem bilgisayarınızdaki C diskinin tamamını silip böyle format atmanız. Çünkü böyle yaptığınız zaman C diskinizdeki her şeyi siliyorsunuz ve çok daha temiz bir kurulum yapmış oluyorsunuz. Eğer yedeklediyseniz C diskinizin tamamını siliyorsunuz. Ben ikisini tek bir diske dönüştürmek istediğim için her şeyi siliyorum buradaki. İkisini de sildim ve sürücü ayrılmamış alan olarak karşımıza çıkıyor. Buna yeniye tıklayıp uygula deyip tamam diyoruz ve Windows kendi için gereken dosyaları ve kendi için gereken alanları oluşturuyor. Daha sonra sürücü bölüm üç kısmına, yani en çok gigabaytlı olan kısma kuracağız. Bu arada sürücü bölüm üçü de ayırabilirsiniz. Yani tek bölüm yapmak istemiyorsunuzdur. C ve D yapmak istiyorsunuzdur. Bunu da yapabilirsiniz. İlk başta silmiştik ya, o kısımdan yeni bir kısım oluştururken ne kadar ayıracağınızı belirleyebiliyorsunuz. Örneğin otuz gigabayt ayırmak istiyorum ben diyebiliyorsunuz. Eğer yapmak istiyorsanız göstereyim. Her şeyi siliyorum şimdi. Sildiğimiz zaman hepsi birleşecek gördüğünüz gibi. Daha sonra yeni deyip belli bir alan oluşturuyorum C için. otuz gigabayt ayırıyorum örneğin. Uygula deyip tamam diyorum. Ve gördüğünüz gibi otuz gigabayt boş alanımız ayrıldı. Aynen bu şekilde de C D klasörü ayarlayabilirsiniz. İstediğiniz gibi. Örneğin altmış gigabayt, otuz gigabayt, istediğiniz kadar gigabayt ayarlayabilirsiniz. Ben yine siliyorum çünkü tek bir bölüm olsun istiyorum. Daha sonra yeni deyip tamam diyorum.
Ve oluşturduktan sonra ileri diyorum. Yine dediğim gibi en yüksek gigabaytlı alana yükleyeceğim bu Windows'u. Bundan sonrası tamamen beklemek üzerine. Bundan sonra yapacağımızda herhangi bir şey kalmadı. Bu arada bu kısım hard diskinizin veya S S D'nizin hızına göre değişir. Aynı şekilde bilgisayarınızın donanımına göre de değişiklik gösterir. Sizin ne kadar hızlı bir S S D'niz, ne kadar hızlı bir donanımınız varsa bu Windows'un kurulumu da o kadar kısa sürer. Fakat genellikle çok çok aşırı uzun da sürmüyor. En fazla yarım saat bekleyebilirsiniz. Eğer çok çok eski bir bilgisayarınız varsa o bir saate kadar da sürebilir. Ne kadar kötü bir hard diskiniz olduğuna bağlı değişir. Genelde kurulum on beş dakika ile otuz dakika arasında bitiyor. Şimdi temel bilgiler kısmına geldik. Buradan Türkiye'yi seçiyoruz. Klavye düzeninizi istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ben Türkçe Q klavye kullanıyorum. İsterseniz eğer F klavye kullanıyorsanız F klavyeyi de seçebilirsiniz. İkinci bir klavye düzeni eklemek isterseniz ekleyebilirsiniz. Buradan ağa bağlanmak zorunda değilsiniz bu arada. İnternet bağlantım yok deyip geçebilirsiniz. Daha sonra eğer bunları kurmak istiyorsanız kurabilirsiniz ama yine sınırlı kullanım diyebilirsiniz. Şimdi bilgisayarınıza isim vereceksiniz. İleri diyorum. Parola oluşturmak zorunda değilsiniz. İleri deyip geçebilirsiniz. Gizlilik ayarlarını ben hiçbirini izin vermiyorum açıkçası. Siz bilirsiniz, izin de verebilirsiniz. Kabul et diyorum. Gördüğünüz gibi Windows'umuz geldi. Bundan sonrası sizin driverları yüklemeniz ve kişisel ayarlarınızı yapmanızdan ibaret. Format atmak dediğimiz şey bu kadardı. Çok aşırı zor bir işlem değil, gayet de basit bir işlem. Çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Format atmak gerçekten hiç de zor değil. Umarım yardımcı olabilmişimdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve gelecek videolardan haberdar olmak için de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşürüz. İyi günler.